Siz gözünüzde çok büyütmüşsünüz bu Alemdar'ı. Benim yokluğumda palazlanmış. Ben burada olsam kafasını çıkardığı an koparırdım o kafasını.
O zaman ben sana Polat Alemdar'ın kısa özgeçmişini anlatayım. Polat Alemdar Türkiye'de mafyayı bitirdi. Irak'ta, Suriye'de, İsrail'de senin adımını atamayacağın yerlerde özel operasyonlar yaptı. Gladio ile savaştı. Dış istihbaratların örtülü operasyonlarına büyük darbe vurdu.